Selamünaleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle bakın boncuklu oya yapımını göstereceğim. Şöyle göstereyim. Örneğin bu şekilde güzel bir örnek oluyor. Boncuklarımız da bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim. Küçük boncuk kullanırsanız bakın bu şekilde küçük boncuk kullanırsanız daha hafif olur tülbent ve daha güzel gözükür. Şöyle hemen şuraya koyalım. Bakın sizle beraber yapalım. Sizlere de fikir olsun. Şöyle göstereyim. İki tane boş aramız var. Üçüncü aramıza örneğimizi oluşturuyoruz. Hem zürafası hem örneği kendi beraber giden bir model. Hemen şöyle sizlere de göstereyim. Şöyle bakın, hem zürafası gidiyor hem örneğin kendisi. İlk önce şimdi zürafasını yapacağız. Şöyle tülbentin içinden ip geçirseniz daha kolay kıvrılır. Şu şekilde bakın kıvırdım. Şöyle tuttum ve bakın aralarında üç tane zürafa bıraktım ben. Zürafalarım küçük. Siz de ona göre büyük yaparsanız iki tane zürafa boşluk bırakın. Şöyle bakın üç tane zürafa. Bakın çok yaklaştırıyorum görmeniz için. Yoksa bakın uzaktan bakınca hiç belli olmuyor zürafalar, o kadar küçük. Yine kıvırdım. Tabii bu iğnelerimiz de bakın çok küçük bir iğne. Boncuk iğnesi diye geçiyor. O şekilde alabilirsiniz. Şöyle dördüncü zürafaya geriye dönüyorum. İlk önce küçük bir pıpırık yapıyorum. Bakın. Şimdi tekrar içerisinden geçiyorum. Şuradaki bakın payla burayı birleştiriyorum. Beraber tutup ortaya doğru çekince burası birleşiyor. Şimdi bakın boncuklarımızı tek tek almak yerine şöyle bir banta yapıştırırsanız daha kolay olur. İster parmağınıza dolayın, ister bu şekilde bir tane boncuk alıyoruz iğnemize.
Bakın. Bu şekilde buraya boncuğumuzu tutuyoruz. Şöyle tekrar aynı yere bu boncuğumuzu sabitliyoruz. Bakın. Boncuğu aşağıya kaydırıyoruz ilk önce. Bunu burada tutuyoruz sabit. Ve düğüm atarak bunu buraya sabitledik. Şimdi tekrar buraya iniyoruz. Bakın. Burası olmuş oldu. Şimdi yanına bir tane daha bu tarafını yapıyoruz. Sinek kanadın diğer kısmını. Şöyle bakın, küçük bir pıpırık yaptım. İçerisinden geçtim. Ve sinek kanadım oldu. Şimdi tekrar zürafa yapıyoruz. Kıvırdım. Çift düğüm atıyorum ben bakın zürafalara. Daha tok duruyor. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Dördüncü zürafaya yine tekrar geçtik içerisinden. <clears throat> Şöyle yine küçük bir pıpırık yapıyorum hemen. Tekrar içerisinden geçiyorum. Yine aynı şekilde tekrarlıyorum burayı bakın. Beraber tutturduk. Tekrar boncuk aldım. Bakın tekrar boncuğu buraya indirdim. Elimle burada tutuyorum boncuğu geri kaçmasın diye. Şöyle bakın şuradan geçiriyorum ipimi. Şöyle ikisini de altından geçirmiş oldum. Boncuğumu da tutuyorum, ipi de tutuyorum. İpimi de böyle alttan geçirerek bakın boncuğum burada. Bunu buraya tekrar sabitlemiş oldum. Şimdi tekrar aşağıya iniyoruz. Ve yine buraya küçük bir pıpırık yapıyoruz. Sinek kanadımızın diğer kısmı için. Hemen şöyle ipimi değiştireyim.
Tekrar çift düğüm attım. Bakın. Şimdi yine kanadımızı yaptık. İki tane boşluk kısmını yaptık. Şimdi şu gül kısmına geçeceğiz. Bakın iki boşluk bir gül, iki boşluk bir gül. Çok güzel, şahane bir model oluyor. Namaz tülbentlerine de normal tülbentlere de çok yakışan bir model. Tabii ben modelimin sonuna geldim artık. Tek gülüm kaldı. Beraberce yapalım. Şöyle hemen şurayı kıvırdık. Tutuyorum elimle. Bakın bir tane zürafamız oldu. Şöyle iki, üç ve dördüncü zürafamız. Şimdi tekrar yukarıya çıkıyorum. Yine aynı şekilde bir tane küçük pırık yaptım. İçerisinden geçtim. Bakın yine aynı şekilde burayı tutturdum. Yine boncuk alıyorum. Bakın yine burada tutuyorum. Yine bu şekilde bakın alttan geçirdim ikisini de. Şöyle tuttum. Boncuğumu buraya sabitledim. Şimdi şu üzerindeki gülü yapacağız. Bakın şu boşluk olan yere tekrar girdim. Şimdi bakın boncuğun üstünden biraz pay bırakarak sıkıştırdım. Bakın şurası. Buraya tekrar giriyorum. Bakın küçük bir pıpırık yapıyorum ilk önce. Yine üzerine çıktım. Şimdi buraya da boncuk döşeyeceğiz.
Bakın. Şöyle biraz daha büyük yaparak boncuğun şöyle arasında kalmasını sağlıyorum. Bakın boncuk burada. Tekrar küçük bir pıpırık yapıyorum. Yine üzerine çıkıyorum. Ve yine boncuk. Yine boncuğumu buraya indirdim. Bakın. İkinci gülümüzün ikincisi. Şimdi tekrar oyalık ince boncuk derseniz bu boncuklardan verecektir tuhafiye. Ve bu iğneler de boncuk iğnesi olarak geçiyor. Çok küçük boncuk çünkü normal iğneye geçmez. Sonuncusu artık bakın. Buraya da yine boncuğumuzu geçiriyorum. Burayı da yaptıktan sonra şimdi bakın. Şimdi buraya iniyoruz. Yine bakın. Bu kısmı da tamamlıyoruz sinek kanadımızın. Şöyle şuradaki ipi keselim. Daha net gözüksün sizlere. Daha birçok bu şekilde tarif için kanalıma abone olup beni oradan takip edebilirsiniz. Bakın şu şekilde şurayı da şöyle bir, iki, Üç tane zürafa atarak burayı da örneğimizi birleştirmiş olduk. Şimdi tekrar şu ipimizi kesiyoruz. Şöyle şurası kaldı artık boş olarak. Örneğimizin son kısmında bu şekilde tamamlıyoruz. Hem bunu da size göstermiş oldum. Çünkü bilemeyebilirsiniz burası nasıl birleşecek diye. Bakın. Yine burayı beraber tutuyoruz, birleştiriyoruz. Ve yine buraya da bir tane boncuk. Şöyle banttan almak daha kolay oluyor. Parmağınıza, elinizin üzerine bandı yapıştırırsanız daha hızlı bir şekilde oyayı yapabilirsiniz. İşte bu kadar örneğimizin tarifi. Bakın çok şahane bir model oluyor. Ön yüzü de bu şekilde. Tabi ütüsüz hali. Ütülendiğinde daha da net güzel gözükecektir. Hepiniz Allah'a emanet olun. Böyle kolay örnekler, kolay anlatımlar için beni takipte kalın. Allah'a emanet.